Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda üslü sayılardaki kurallara bakacağız. Birinci kuralımız toplama çıkarma ile ilgili. A çarpı x üzeri n artı ya da eksi b çarpı x üzeri n ifadesinde bu katsayılar a ve b'yi toplayıp ya da çıkarıp sonra x üzeri n ile çarpıyoruz. Örnek 6 çarpı 2 üzeri 15 artı 3 çarpı 2 üzeri 15'te katsayılarımız 6 ve 3. Bunları toplama işleminde olduğu için toplayalım. Daha sonra ortak olan 2 üzeri 15 ile çarpıyoruz. Yani cevabımız 9 çarpı 2 üzeri 15'tir. İkinci örnekte 7 üzeri 38 artı 4 çarpı 7 üzeri 36. Şimdi burada üslü sayılar eşit olmadığı için bunları öncelikle eşitlememiz lazım. 7 üzeri 36 daha küçük olduğu için 7 üzeri 36 da eşitleyelim. Şimdi 7 üzeri 38 yerine 7 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 36 yapabiliriz. Çünkü üslü sayılarda tabanlar aynıysa üsler toplanıyordu. Artı 4 çarpı 7 üzeri 36. Şimdi bu sayılar eşit olduğu için katsayılarını toplayabiliriz. 7 üzeri 2 yani 49, 49 çarpı 7 üzeri 36 artı 4 çarpı 7 üzeri 36. 7 üzeri 36'lar ortak olduğu için onu bir kere yazalım. Parantez açıp 49 ile 4'ü toplayalım. Yani cevap 53 çarpı 7 üzeri 36'dır. Diğer özelliğimiz x üzeri m çarpı x üzeri n. Yani tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımında ne yapıyormuşuz? X üzeri m artı n. Üsleri toplayalım. Örnek 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 4. Taban 2. Üsler toplanıyor. 5 artı 4'ten 2 üzeri 9'dur. 5 üzeri 9 çarpı 5 üzeri eksi 3'te de 5 ortak tabanı yazarız. Daha sonra 9 ile eksi 3'ü toplarsak 5 üzeri 6'dır. 7'nin karesi çarpı 7 üzeri 2 bölü 3'te de ortak taban 7. 2 ile 2 bölü 3'ü toplayalım. Bunun tabanı 1 olduğu için 3 ile genişletirsek 6, 6 artı 2'den 8 bölü 3 olur. 7 üzeri 8 bölü 3. X üzeri m bölü x üzeri n'de bu sefer de tabanlar aynı iken bölme işlemi nasıl yapılıyor? Ortak tabanı yazdıktan sonra çıkarma işlemi yapıyoruz. Şimdi 4 üzeri 8 bölü 4 üzeri 3'te ortak tabanımız 4. 8'den 3'ü çıkararak 4 üzeri 5 olarak buluruz. 6 üzeri 8 bölü 6 üzeri eksi 3'te de ortak tabanı 6'yı yazdıktan sonra 8'den eksi 3'ü çıkarıyoruz. Eksi eksi yan yana gelince artı olduğu için 6 üzeri 11 olarak bulunur. Diğer özelliğimiz x üzeri m çarpı y üzeri m. Bu sefer tabanları farklı, üstleri aynı olan sayıların çarpımı nasıl yapılıyor? Ortak üssü yazdıktan sonra arkadaşlar tabana bu sayıları çarparak yazıyoruz. Örnek 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5. Burada üstler aynı, tabanlar farklı olduğu için tabanları çarpıp 5'i de üstüne yazalım. 6 üzeri 5. 3 üzeri 4 çarpı 1 bölü 2 üzeri 4. Üstler 4 aynı. O zaman altları çarpıp üstünü direkt 4 olarak yazabiliriz. Buradan 3 bölü 2 üzeri 4 olarak bulunur. Diğer özelliğimiz de bu özelliğin ters çevrilmiş hali. Bu sefer de a çarpı b üzeri m'yi a üzeri m çarpı b üzeri m diye ayırabiliriz. Mesela 14 üzeri 5 ifadesini 14'ün çarpanlarını ayırarak yazabiliriz. 7 çarpı 2'den 14 geleceği için bunu böyle parçalayalım. Daha sonra 7 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5 diye bunu ayırabiliriz. Diğer özelliğimiz tabanları farklı üstleri aynı ifadelerin bölümü. Burada da aynı şekilde bölme işlemini yapıyoruz. Daha sonra ortak üssümüzü yazıyoruz. Mesela 2 üzeri 3 bölü 5 üzeri 3 ifadesinde ortak üssümüz 3'tür. 2'yi de 5'e bölerek 2 bölü 5 üzeri 3 olarak buluruz. X üzeri m üzeri n'de de bu üslü sayılar, üste gelen sayılar birbiriyle çarpılıyor. Örnek 2 üzeri 4 üzeri 3 ifadesinde 2 tabanını yazdıktan sonra 4 ile 3'ü çarpıp 12 diye yazabilirsiniz. 3 üzeri eksi 2 üzeri 4'te de 3'ü yazdıktan sonra eksi 2 ile 4'ü çarpıp eksi 8 buluruz. 1 bölü x üzeri m ifadesinde de 1 bölülü olarak yazılan sayılarda buraya üslü sayıyı negatif olarak çevirmemiz gerekiyor. Örneğin 1 bölü 4 üzeri 3 ifadesini 4 üzerinde üslü sayımız 3 olduğu için eksi ile çarparak eksi 3 olarak yazmanız gerekiyor. 1 bölü 3 üzeri eksi 2 sayısında da 3 üzeri eksi 2'deki o eksinin bir eksiyle daha çarpılması gerekiyor arkadaşlar. Eksi eksiyle çarpıldığı zaman 3 üzeri artı 2 olur. O da 3'ün karesinden 9 eder.
Bir özelliğimiz daha x bölü y üzeri eksi 1. Üslü sayılarda üs eksi 1 ise taban olan sayıyı kesirli ise eğer yer değiştirerek yazıyoruz. Örneğin 2 bölü 3 üzeri eksi 1 sayısında üssümüz eksi 1 olduğu için 3 bölü 2 olarak bunu yazabilirsiniz. 3 üzeri eksi 1'i de burada gizli bir 1 olduğu için 3 bölü 1 yerine ters çevirerek 1 bölü 3 olarak düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. X üzeri 1 bölü n ifadesinde karekök haline getirmemiz için burada altta gördüğümüz sayıyı n'inci dereceden kök olarak yazmamız gerekiyor. Örneğin x üzeri 1 bölü 3 ifadesinde kök içine x sayısını alırız. Daha sonra burada paydada gördüğümüz sayıyı kökün derecesi olarak yazmamız lazım. Yani küp kök x olarak çıkar. X üzeri 1 bölü 7 ifadesinde de paydada gördüğümüz sayı 7, yani bu 7. dereceden kök içinde x'tir. Son özelliğimizde x üzeri m bölü n'yi yine paydada gördüğümüz sayıyı kökün derecesi olarak yazarız. Daha sonra x üzeri m'yi de kökün içine yazmamız lazım. X üzeri 2 bölü 5 ifadesini köklü çevireceğiz. Paydada gördüğümüz 5 derecesine yazıyoruz. X kareyi de kökün içine yazıyoruz. Üzeri 3 bölü 8 ifadesini kök içine alalım. Kök içinde derecemizdeki sayıydı 8. Kökün içine de x'in küpü olarak biliriz. Yani 8'den kök içinde x'in küpü.